Herkese selam, günaydın. Öncelikle bugün bir benimle hazırlanın videosu çekiyorum. Üniversitenin ilk günü olduğu için hemen merak edilen sorularla başlayayım. Bilgi Üniversitesi'ndeyim. Uluslararası Ticaret ve İşletme okuyorum. Geçen sene yarım dönem hazırlık okudum. Daha sonra şu anda ilk seneme başlayacağım. Ve seçtiğim ders paketine göre pazartesi, salı ve çarşamba günleri okulum var. Pazartesi derslerim Dolapdere kampüsünde, salı ve çarşambada zaten santraldeyim. Şu an yani pazartesinde olduğumuza göre Dolapdere'ye gideceğim ve daha önce o kampüse hiç gitmedim. Yani bu yüzden zaten bir saat önce çıkacağım. Normalde 11'de dersim. 10'da çıkmam gerekiyordu. 9'da çıkacağım ki hem otoparkı nereye koyacağımı bilmiyorum. Onun dışında dersliğimi bilmiyorum. Bu yüzden erken gideceğiz yani. Normalde olsa ben son dakika yetişirdim. Neyse şu an saat 8. Makyajımızı yapıp giyineceğiz ve çıkacağız. Zaten sabah uyandığımı falan görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Tabii ki. Şu an direkt makyajımla başlıyorum. Yani ilk gün ama yani çok da bir action'ı falan filanı yok. Vlog olarak yarın vlog çekmek istiyorum. Yarın da zaten santraldeyim biliyorsunuz. O da yine üniversitenin ilk günü tarzı bir vlog olacak. Bu sadece benimle hazırlanın oluyor. Öyle yani ne giyeceğimi gösteririm. Makyajımı zaten her zamanki makyajımı yapacağım ama yine bir şey fazladan olursa onu da gösteririm. Bu kadar. Umarım seversiniz. Evet, öncelikle yüzüme bir baz süreceğim. Normalde çok baz sürmem ama bu Beautyverse'ün, Beaulis'in yeni böyle ışıltılı bazını kullanacağım makyajımdan önce. Arkada yine Serdar Ortaç'ımız çalıyor. Muhteşem bir sabah. Muhteşem bir sabah. Cildim bayağı korkunç şu an yani özür dilerim tipimden dolayı. Her makyajsız çıktığımda bunu size söyleyeceğim. Tipimden dolayı özür dilerim. Yani çok da bir şey yok yani. Değil mi? Benim içimi rahatlatın. Şimdi bugün neler olacak? Bugün 11'de bir tane dersim var. Biraz sesini kısayım şunun. 11'de bir tane dersim var. Bir saat sürecek. Sonra 12'de araya girince 2 saat bir boşluğum var. O 2 saat ne yapacağımı bilmiyorum. Hele Dolapdere'de ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Santral olsa yine hani bildiğim bir yerde. Dolapdere'de ben hiç gitmedim, bilmiyorum yani. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Neyse. Tanıdığım bir arkadaşım da hiç yok bu arada. Soranlarınız varsa. Sadece başka bölümlerden olan hazırlıkta aynı sınıfta olduğumuz arkadaşlarım var ama onların da hani hiçbir dersi Dolapdere'de değildir. Büyük ihtimalle santraldedirler. Ama yarın görürsem zaten onları vlogda gösteririm. Selin'i falan biliyor musunuz? Hani geçen üniversite vlogunda vardı Selinler. Selin'i de özledim. Bayağı en son hazırlık zamanında görüşüyorduk.
Sonra görüşemedik falan filan. Neyse. Bugün yani ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim olmadığı için bakacağız. Bu arada L'Oreal Paris'in Infallible Concealer'ın 327 kaşmir rengini kullanıyorum. Zaten yine Instagram'ımı takip ederseniz orada Reels'te kullandıklarımın aynısını kullanıyorum. Günlük makyajım hiç değişmiyor çünkü. Şöyle alın bölgemi azıcık kullanıyorum. Bayağı da az gerçekten. <laughs> Neyse. Ondan sonra cığıma şöyle yanaklarımı kullanıyorum. Ay, bugün öyle inanılmaz enerjik değilim farkındaysanız. Bu arada arabayla gideceğim. Neyle gideceğimi soracak olursanız. Şu an ruh gibi duruyorum. Sıkıntı. Bu arada bir alışveriş yaptım. Böyle genel total bir alışveriş. Onların da Reels'ını, TikTok'unu, her bir şeyini çekmek istiyorum. YouTube'a da çekmeli miyim? Onu da söyleyin. En kısa zamanda bir şeyler yüklemem lazım diye düşündüm. Evet, şimdi bunları dağıtayım. Ha, dağıtmadan önce göz altıma da ben birazcık bundan koyuyorum. Sonra başka daha açık bir kapatıcıyla, fırçayla da üstünden geçiyorum. Böyle ne bileyim iki rengi karıştırınca göz altıma çok beyaz olmadan olabildiğime inanıyorum. Ya sadece kendimi kandırıyorum aslında makyaj yaparken. Neyse. Neyse, neyse, neyse. Evet, Lancome'un bu kalem ve tarayla kaşlarımı doldurdum ama taramadım. Ben hep böyle en son tarıyorum kaşlarımı. O yüzden şu an karışık duruyorsa çok pardon. Şimdi sıradamızda da biraz önce bahsettiğim daha açık kapatıcıyla şöyle fırçayla üstünden geçeceğim. Bu da ne biliyor musunuz? Bu da Eraser, Maybelline'in Eraser 00 rengi. Sana çok açık değil mi derseniz evet açık. Şu şarkı benim şeyimi, dikkatimi bozuyor. Neyse, çok önemli bir iş yapıyorum şu an. Eraser 00 ile şöyle fırçama dokundurup daha sonra göz altıma kullanacağım. Çok açık mı derseniz yani açık. Ne yapayım ki yani ben şimdi? Ben göz altımın böyle öcü gibi olmasını seviyorum. Ama yok, o kadar da abartmıyorum, merak etmeyin. Şöyle fırçamla dağıtacağım. Gün ışığında yapmak da yani bütün kusurları gösteriyor. Benim asabımı bozuyor açıkçası. Ben normalde makyajımı hep karanlıkta yaparım ki kendim böyle çok görmeyeyim kusurlarımı. Şu an maşallah her şeyi görüyorum. Çok da bir şey yok ya. İçimi rahatlatayım biraz. Neyse. Şöyle hemen size bir gösteriyorum. Kapatıcı gerçekten büyük bir nimet. Yani göz altıma bakar mısınız? Şuna bir bakın. Gerçekten çok etkili bir şey yani göz altını kapatmak. Evet, azıcık alıyorum ve diğer gözümü de yapıyorum. Enerjisizlik var üzerimde. Nazar diyoruz. Bu arada şu an enerjimi yerine getirecek, hemen size bir haber veriyorum. Şu an günlerden 3 Ekim olduğu için Merkür Retrosu bitti. Evet, bu da böyle bir bilgi. Kimin işine yarar bilemem ama yani biraz gerginliklerden kurtulacağımız bir döneme giriyor muyuz bilemiyorum. 17 Ekim'de de bir şey bitiyordu ya da başlıyordu. Umarım kötü şeyler olmaz evrenimizde gerçekten. Merkür Retrosu'nun bitişi beni mutlu etti. Çünkü ben cidden retrolardan etkilenen bir insanım. Hayatım bir şekilde etkileniyor. Umarım sizinki etkilenmiyordur. Ve umarım güzel şeyler olur hepimizin hayatında diye size şöyle bir Astrolog. Sabah, pazartesi sabahı burç yorumu yaptım. Göz altlarımızı sabitlemek adına Beaulis'in bu 302 numaralı gül kokulu Finish It böyle pembe pudrasını kullanacağım. Bu da bayağı güzel bir pudra bu arada, kesinlikle öneririm. Böyle hiç fazlalık yapmıyor yüzünüzde ve kokusu bence çok tatlı. Gül gibi kokuyor. Zaten gül kokulu yani, ne bekliyoruz. Şöyle göz altımı birazcık sabitliyorum. Lise çok güzeldi. Bence üniversiteden o vibe'ı hiç alamayacağız. Ya ne bileyim, bana üniversitedeki arkadaşlıklar biraz garip geliyor. Bunu birkaç sene sonra yine söyleyeyim en iyisi. Ama bilmiyorum ya. Bir yaştan sonra arkadaşlıklar samimi değil. Böyle bir yorum işte benden de size. Hiç arkadaşım olmadığı için üniversitede böyle diyor olabilirim ama yani ben çok da böyle inanılmaz böyle can dost olabileceğimize inanmıyorum. Olabilir miyiz? Olalım. Niye olamasın? Yani insanların bir sürü üniversite arkadaşı var. Ki herkes diyordu ya. Herkesin öyle bir lafı vardı. Ortaokuldan liseye geçerken ortaokuldakilerle bir daha görüşmeyeceksin zaten. Liseden üniversiteye geçerken lisedekilerle bir daha görüşmeyeceksin zaten. Hepsiyle de görüşüyorum. Hem ortaokuldan görüştüklerim var hem liseden görüştüklerim var. Bence kimseyle üniversiteden görüşmeyeceğim. Bana öyle geliyor yani. İçime doğan bu. Neyse. Şimdi gözaltımızı kapattık. Bu arada ben böyle konuşuyorum konuşuyorum da inşallah geç kalmam. Evet. Şimdi de Beaulis'in bu Burn It rengiyle böyle bu bronzer'ı bununla burnumu kontürleyeceğim. Yani burun ameliyatlarını boş verin kızlar. İyi bir kontür bütün ameliyatlardan etkili. <laughs> Nasıl da şakamatik bir insanım. Şöyle böyle bir bronzer, şöyle bir fırça. Boom. Bu arada hiç yapamam. Hiç yani sıfır. Hiçbir kontürü yapamıyorum. Ben sadece içim rahatlasın diye yine yapıyorum ve hiçbir işe yaramıyor. Bu yüzden benim makyajımı örnek almayın bence. Yani şöyle ben bir de yamuk çiziyorum. Hani düz burnu yamultuyorum kontürle, anladınız mı? Yani o kadar korkunç. Neyse. Konuşunca titriyor, o yüzden konuşmadan yapıyorum. Öyle. Uhu. Evet. Ay. Ne alıyorum? Eclipse'in böyle bir fırçasıyla. Bu da yani ne fırçası bilmiyorum. Ben fırçaları da çok karışık kullanan bir insanım. Genel olarak beni çok kale almayın. Özellikle makyajda. Şöyle burama koyuyorum. Herkes aslında kendi yüzünü kendi bildiği için hangi ürünü nasıl kullanması gerektiğini bence en iyi kendi bilir. Bu yüzden siz sadece böyle bir fikir edinin yani ben nasıl yapıyormuşum. Şimdilik araftayım. Sabahın 8'inde de dinlenecek en güzel Ebru Gündeş şarkısı. Araftayım. Yatakla okul arasında bir araftayım gerçekten. Son günüm hatta belki ölmek için bile yardımın gerek. Hot Mama'yı şimdi kullanacağım. Şu hale bakın. Bir de kopmuş bir fırçam var. Yani fırça da almadım. Böyle bir insanım işte. Allığımı da böyle köşelerden alıp hemen uygulayacağım. Ve sonra bitiyor yani bu kadar. Rujumu sürerim ve biter. Sonra da giyiniriz. Bu böyle yani hayatımız bu yönde ilerliyor. Şöyle allığımızı bolca aldık. Bu allık çok kalıcı ve ışıltılı ve rengi çok güzel olan bir allık. Gerçekten önerebileceğim. Zaten hayatımda tek kullandığım allık bu olduğu için başka <laughs> öneremeyeceğim ama böyle yani.
Spotify'ıma da dilerseniz bakabilirsiniz ama 12. sınıfta aktif kullanıyordum Spotify'ı. Bayağı her listeme bir şey ekliyordum ama artık araba kullanmaya başladıktan beri sadece beğendiğim şarkıları beğenilere ekliyorum. Bu yüzden hiç güncel listem olmayabilir ama hep beğenilerden dinliyorum. Çünkü karışık araba kullanırken belli bir şeyde şeyler dinleyemiyorum. Hani mesela rap, sadece arabesk. Hani böyle şeyler dinleyemiyorum. Hepsi karışık olunca moduma göre hep değiştiriyorum. Böyle. Bu da ekstra bir bilgi. Şimdi bu Beaulis'in sabitleyici kaş jeliyle kaşlarımı sabitleyeceğim. Böyle. Geçen videoda da İpek Kirpiğe laf edilmişti. Yani ne yapayım ki? Ben mutluyum. Ben böyle rahat olduğu için eğleniyorum. Belki de fena şey gibi, yelpaze gibi geziyorum ama yapacak bir şey yok. Bu sefer biraz yoğun olduğunu farkındayım. Bir sonraki sefere daha hafif yaptıracağım. Hatem Beauty'de Meryem abla yapıyor bu arada. Kesinlikle çok iyi yapıyor. Bayağı kalıcı. İlk yaptığımda da böyleydi. 2 hafta, bir hafta geçti. Hala böyle ve dökülmüyor yani. Bu güzel bir şey çünkü normalde hep dökülür takılan kirpikler. Neyse. Kendi kirpiğinize zarar veriyor mu diye sorarsanız evet veriyor. Yani dökülüyor kendi kirpiğiniz. Ama sadece uzun ve güçsüz olanlar dökülüyor. O da umarım ki yerine geliyordur yani diye düşünüyorum. Çünkü ben çok uzun süredir, kaç aydır, 5 aydır falan hiç kendi kirpiğimi kullanmadım. Kötü. Bu kötü bir durum. Neyse. Bitti bu kadar. Şimdi rujumuzu süreceğiz. Ruju ne süreceğimi bilmiyorum. Sürerken gösteririm. Bu arada birazdan kıyafete geçeceğiz, merak etmeyin. Onun dışında çantamın içine neler koyduğumu da göstereceğim ekstra olarak. Bir de bir tane böyle hani özpekler olur ya, ona benzeyen bir çantam vardı. Bu şarkı ne? Ona benzeyen bir şarkım var. Ona benzeyen bir çantam var böyle. İçine biraz not kağıdı ve kalem koydum. Çünkü yani ilk günde olsa bir şey not almamız gerekebilir. Gibi iPad ya da bilgisayar götürmüyorum. Daha dönem içinde bana ne lazım olacak onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum bölümümle ilgili. Neyse. Rujuma geçmeden önce rujum içinde olduğu için bunun içine koyduklarımı söyleyeyim size. Çok da bir şey koymadım. Bütün rujlarım ama bu çantamda. Çünkü ben hep renkleri karıştırıyorum dudağıma sürerken. Bu yüzden elime o an ne gelirse yenilerken onu sürüyorum. O yüzden çok fazla ruj var. Sakızım var. Önemli olarak size bahsedebileceğim. Araba anahtarı var. Bilgili %75 burslu kız. 75 değilim ama 65'im var burs olarak. Neyse, para var, nakit var. Normal böyle kartlığım var. Kimliğim, okul şeyi yanımda mı? Okul kimliğim. Bu önemli bir detay. Okula nasıl gireceğiz yani? Bakayım burada mı, yanımda mı? Onun dışında bu çantaya çok bir şey koymadım. Toka falan var yani şu an. Heh, bakın. Tada. Dolapdere'ye hiç gitmemek çok korkunç şu an. Hiç gitmedim ve orada dersim olduğunu geçen hafta ders seçiminde öğrendim. Bu beni çok gerdi. Neyse 3 gün olması da iyi ama yani 3 gün bence çok iyi değil mi? Neyse başka hiçbir şey yok bu arada çantamda. Şöyle göstereyim. Siz diyeceksiniz göstermedim falan ama asıl çanta bence okulla alakalı olduğu için o defter kağıt olan. Neyse bu bilgi şeyini unutmayalım. Bunu yanımıza alalım. Şimdi içinden ruj süreceğiz. O yüzden onu seçmem lazım. Yine Beautyverse koleksiyonundan Beaulis'in şöyle iki tane ruj var. Bir tanesi Pink Utopia, bir tanesi Nude Utopia'ydı aynen.
Hangisini süreceğimi bilemedim ama nude olan böyle bir turuncu hafif böyle canlı bir renk olduğu için bunu süreceğim gibi duruyor. Bunu sürmeden önce de çerçeveleyeyim dedim. Parlatıcıyı sürmeyeceğim çünkü şu an yolda giderken falan böyle saçım dudağıma gelince yapışıyor ve bu hiç hoş değil. Bundan dolayı parlatıcı şu an sürmeyeceğim. Şöyle bu ikisini süreceğim. Ben sürüp geleyim çünkü şu an kameraya bakıp süremeyeceğim bunu. Neyse, bu çantayı da böyle yanımıza alıyoruz. Bu kadar. Evet, şu an kamerada kırmızı gibi çıkıyor. Yemin ederim böyle değil. Hatta sizin içinizi rahatlatmak için. Bu odaya kim dokundu acaba? Peçete olacaktı. Şöyle birazcık dokunacaktım ama bulamadım. Neyse, şu an kamerada aşırı canlı ve böyle düğün makyajı gibi oldu. Çok koyu duruyor ama gerçek hayatta çok hafif aslında turuncusu. Kandırabilir miyim siz böyle? Şaka şaka, vallahi daha az ve zaten yok olacak. Ruj çabuk yok olan bir şey. Bu yüzden biraz abartı gibi duran, çünkü ipek kirpiklerimden dolayı öyle duruyor. Yine ben sizin içinizi rahatlatayım. Neyse, şimdi kıyafetimize geçiyoruz. Ben kafamda bir şeyler ayarladım. Bu arada alışveriş videosunda göstereceğim şeyleri giyeceğim. Etiketlerini kopardım ama bence hiçbir şey olmaz yani. Alışveriş yaparken videosunu falan çekersem gösteririm zaten etiketlerini, fiyatlarını falan filan. Poşetlerim hala orada duruyor yani, sadece iki ürünü giyeceğim. Sonrasında hemen bu hafta içinde alışveriş videosunu da çekmem gerek. Ben Reels ve TikTok için düşünmüştüm ama dediğim gibi YouTube için de isterseniz aşağı yazmayı unutmayın. YouTube için de alışverişimi paylaşırım diye düşünüyorum. Kışın giymelik böyle birkaç şey aldım yani, birkaç parça aslında ama bu ekonomide, bu güzel ekonomide çok da fazla şey alınmıyor tabii ki. Neyse, sizleri çok öpüyorum. Şimdi hemen kıyafete geçelim. Evet, şimdi anlayamıyorsunuz ama altıma önce giyeceklerimi göstereyim. Bu Jordan'larımı giyeceğim. Daha sonra Zara'dan aldığım ve TikTok'ta falan hep sorduğunuz bir tane pembe bir üst vardı. Bunun mint yeşil de var. Şu an bu da krem rengi. Böyle bildiğiniz Zara'nın şöyle crop şeklinde uzun kollu bir üstü. Bunu giyeceğim. Altıma da bir tane paraşüt pantolon giyeceğim. Bunu da Zara'dan aldım ve bence kalıbı falan güzel. Yani paraşüt pantolonu herkes sevmeyebilir ama bence çok da bir sıkıntısı yok ve tam böyle Eylül-Ekimlik olduğu için kumaşı değerlendirmek istedim. Böyle bir alayım bulunsun dedim. Bir de bunu giyeceğim. Çantam zaten fix, onu değiştirmeyeceğim. Jordan'ları da gösterdim. Takı olarak da ekstra bir şey yapmayacağım. Direkt benim fix kolyelerim var, onları takarım. Ama belki küpemi böyle bir değiştirebilirim. Bunları giyeyim de geleyim. Evet, şu an yine netlemedi güzel kameram. Bu arada hangi kamerayı almam lazım? Bana bir yardımcı olun bileniniz varsa. Neyse, bakın. Böyle bir paraşüt pantolon. Üstünde dediğim gibi bu var. Zaten en yakın alışveriş videomda dediğim gibi paylaşacağım bunları. Bunun neredeyse her rengini aldım. Çok mutluyum. Çünkü yumuşacık ve kalıbı çok güzel. Çok tatlı. Neyse, saçımızı şöyle çıkaralım. Küpemi değiştirmeyeceğim. Benim küpelerim böyle garip grup altın gümüş karışık kullanıyorum. Hiç de doğru değil ama hiç üşendim yani şu an bir şeyler çıkarmaya takmaya. Bu yüzden böyle devam edeceğim. Takılarım da sorun oluyor. Bir tane pırlanta kolyem vardı ama o zor çıkarılıp takıldığı için şu an onu takmakla da uğraşmayacağım.
Onun dışında bu kalpliği falan soranınız çok oluyor. Bunları kuyumcudan annemler almıştı. O yüzden bilmiyorum tam nereden alındığını. Sadece şu üstündeki kuyumcudan değil, bu üstündeki Brandium AVM, Osman'ın evinin orada bir tane takıcı var. Oradan almıştık bunu da. Öyle yani. Bu kadar. Şöyle bunu göstereyim. Bu bence çok tatlı. Böyle kalp şeklinde. Bunu hemen takıyorum. Biraz acele etmem lazım. Çünkü kameranın şeyi dolmuş. Ne derler onun adı? Kartı dolmuş. Bundan dolayı hemen defterlerimi de gösterip bu videoyu bitiriyorum. Evet, yanıma aldığım kitap defter koyduğum şey de bu. Bunu Woohoo Box'tan galiba çok önce 12. sınıfta falan filan almıştım. Böyle göstereyim. Bunun içi birkaç gözlü aslında. Yani MacBook falan buna sar mı bilmiyorum bu arada da. Şu an göstereyim. Tada! Buralara böyle birkaç kalem koydum. Birkaç da değil, bayağı yani. İnsan utanır bu kadar kalem koymaya. Neyse. Böyle çok tatlı. İçine şöyle bir işte planlayıcı koydum. Bu da desenleri uyuyor diyor. Yoksa hiçbir şey planlayacağımdan değil yani. Oh, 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 oh. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Neyse, bu planlayıcıyı koyuyorum içine. Çok da rahat koyamıyorum sanki. Neyse, sonra böyle bir tane küçük kağıtların olduğu, daha defterim olmadığı için buna koydum yani. Bir şeyleri not almam gerekirse diye. Onun dışında da yine not almam <laughs> gerekirse şöyle küçük bir defterim de var. Bunu da kenarına koyuyorum ve bu kadar yani. Bu sadece öğrenci olduğumu belli etsin diye yanımda taşıyacağım bir şey. Ve bir şey yazmam gerekirse de not alırım. Yani aslında telefonumun notlar kısmı da var. Çok kağıt kaleme gerek olmasa da ben yine de böyle bir tribe girdiğim için bunu da yanıma alacağım. Bu kadar. Yani en son hazır halimi. En son hazır halimi de göstereceğim böyle ayakkabıyı giydikten sonra falan. Şu anda 9'a geldiği için saat, hemen çıkmam gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olabildiğince hazırlanmamı sizlerle paylaşmak istedim aslında sabah kalktıktan sonraki halimi. Bu arada niye böyle kambur duruyorum? Çünkü tripodum bozuldu. Yani benim bir şeyim rast gitmiyor. Tripodum bozulduğu için aşağıda durmam lazım, yoksa biliyorsunuz. Bu arada fizik tedaviye de başladım bu omzum ve skolyozum için. Bundan dolayı her gün elektrikli bir şekilde bir tedavi görüyorum. Yarım saatlik. Okuldan geldiğim gibi de oraya gitmem gerekecek. Belki yarın zaten çekebilirsem çekerim vlog olacağı için. Günümün vlogu olacağı için. Umarım severek izlemişsinizdir. Dediğim gibi vlogu da izlemeyi unutmayın diye düşünüyorum. Bugün umarım bunu editleyip yükleyebilirim. Hiç susmadım değil mi? Neyse, en son hazır halimde gösteriyorum ve sizleri çok öpüyorum.